Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G atıyoruz arkadaşlar. Arena eğitimine girdim. Evet arkadaşlar, arena eğitimine girdim. Ee, benle olanlar çok şanslı çünkü YouTube'a çıkacaklar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Team match, let's go.
Ben burada e, bayağı bir e, size e, emek veriyorum videolar için. E, montaj falan emek veriyorum. O yüzden siz de sizin de bir like'ınızı alırız.
The blue team has scored for the first time. Kill!
İkileş. Oo, arkadan nasıl? Oo, adam güçlü. Adam güçlü değil de tek attı bana. Ama sıkıntı yok, yine varız biz. Vom.
Down! Kill!
İki kişi birden. Oha. İyi bayağı bir, çok iyi. Arkadaşlar ben canlı yayın yapamıyorum maalesef. Çünkü bilgisayarım değil bu. Ben telefonla oynuyorum. O yüzden e, yapmadığım için özür dilerim. Adam tek atıyor ya. Tek ya. Şuna bir bombayla öldürebilir sanki. Dur bakayım. Vurdum. Bak pata. Of. Oy, bir kişiyi hallettik ama ölecek. Ölsün o da. Tamam, öldü. Çık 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 buradan. Çık. Şuraya gel. Üç x'imiz takılı.
Enemy down!
Aa baba. Sarın burayı.
Nice shot! Reloading!
Mermi değiştir, mermi mermi. Sarın. Bir leş daha. Daha neler olacak acaba?
The blue team is in the lead.
Ya adam bana tek atıyor ya. Adama gıcık oldum. Adam bana tek atıyor arkadaş. Sen kimin cephanesine gidiyorsun lan?
Target down!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Cover me!
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, adı Google yazarak YouTube'u
Killing spree for the red team!
Aga ya. Adam hep tek atıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar arama kısmına YouTube'a yazıp direkt adamı bulabilirsiniz.
Enemy down!
Hoy. Ne zormuş arkadaş. M yirmi dört yüz on altı. Zıpla. Huy. Zıpla.
Tamam. Gel şimdi.
Reloading!
Adam bana tek atıyordu. Ben de tek attım.
No mercy!
Adama tek attım. Bomboley.
Clear!
Tek attım lan adama. Daha neler? Adam tek atılıyor bu. Bununla kazansak arkadaşlar. Çok iyi galibiyet gelecek. Bak şimdi bak. Selamünaleyküm kardeşim bak şimdi. Selamünaleyküm. Of arkadaşlar. Herkeste kar doksan sekiz var. Bir tanesinde kar doksan sekiz var. Diğerinde de kar doksan sekiz var ama otuz yirmi iki yeniyoruz. Tamam güzel. Sen bir git.
Expired!
Sen bir git. Sen de bir git. Gitmedin lan.
Cover me!
Tamam şimdi bir mermimizi değiştirdik.
Clear!
Great.
Fire!
You're about to win.
on beş leş.
The blue team is about to win!
Daha neler?
No mercy!
on altı leş. Bir yirmi leş kazandığımız zaman tamamdır iş.
Killing spree for the blue team!
yirmi leş, yirmi leş. Ben yirmi leş istiyorum. Sen ne dedin bana? Dur bu ya. Bu yok.
Killing spree for the blue team!
otuz dokuz son leş benimdir.
Blue team victory.
Yes! Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Evet. V P'yiz. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.